Birlikte Baby in the Yellow oynuyoruz. Direkt başlayalım. <clears throat> Direkt ben denilen kedi ruhlarını gibi bir şeyler var ya, onları bulmaya çalışacağım. Peki. Burada bir tane var. Ezbere biliyorum hepsini. Aldım. Şunun arkasında bir tane var. Bunu kurtardık. Koca kafa modu kilidi açıldı. <clears throat> Şuralarda vardı. Ya araya hemen reklam girdi. Tamam arkadaşlar. Devam edelim. Burada bir tane daha ruh olacak. Evet. Burada. <clears throat> Burada bir tane daha var. Tamam. <clears throat> Bütün ruhları bulacağız. Arkadaşlar şimdi biberondan, buzdolabından biberonu alacağız. Şöyle. Kanka seni atman gerekiyor. Özür dilerim. <clears throat> Aptal bebek. Tamam, bebeğini altını değiştireceğiz. Sonra da uyutturacağız. Şimdi bez alalım. Aldık. Burada. <clears throat> Senin gözünün var ya, parçalarım. <clears throat> Neyse, yatağına götürelim. Masa kitabını okumak istemiyorum ya. <clears throat> Direkt boş boş geçeceğim ben. Direkt geçtim, tamam. Burada bitsin. <clears throat> Muhtemelen sonraki gece uyanacak. Sonra bir şeyler yapacağız. Ay, bebek uyanacak. Uyandık. Ah, burada da vardı ya, doğru. <clears throat> Birinci gecenin ruhlarını tamamladık. İkinci gece, üçüncü gece ve başka da yok sanırım. Evet.
<clears throat> Ve gidelim bebeğimize bakalım. Bebeğimiz Yomi. Bebeği sakinleştir diyor. Zaten ben de sakinleştirmeyi. Kapının otomatik kendisi açılmıştı. <clears throat> Seni öldürürüm lan. <clears throat> Al bebek. İzin vermiyor gitmeme. Çık ve kapıyı kapat. <clears throat> Kanepede TV izle ve sonraki geceye geçiyoruz. Sonraki gecede masal okurken bir şeyler olacak. <clears throat> Ve sonraki geceye geçelim hemen. <clears throat> Okullar başladı şimdilik. Yeni öğretmenimle tanıştım bir de. Çocuk gülerek bak bak komik değil mi? Bakıcı sana bunu yapma demiştim. Sarılı bebek ikinci perde ikinci sahne. <clears throat> Ve buzdolabından yine biberonu alacağız. Bebek oraya... Evet. Muhtemelen biberon. Şu baş kapakları açacağım ben. Evet. Çünkü biberonlar hep baş kapaklı olur. Baş kapak. Kapak. Onu da söyleyeyim size. Şimdi altını değiştireceğiz. <clears throat> Bir kapı açılabilir hale geldi mi lan? Ha dur. Şu bezi tutmaya çalışırken bir şey olacak, canlanacak. Evet, canlandı. Direkt ben gideyim şöyle. Ya bir yine. Evet arkadaşlar, reklamı sizin için durdurdum. Bir şekilde. Şimdi bu yukarı çıktı değil mi? Evet, çıktı. Sen gel bakalım. Dur. Şuraya çıkıyor. Gidelim. Hadi çarp duvara. Yes. Almadan önce şuradaki ruhumuzu alalım.
<clears throat> Neyse saat mi bu? Aç. Bir açarsak bir şey oluyor. Tamam. Neyse. Biz bizi alalım. <clears throat> Sonra da bebeğimizin altını değiştirelim. Yatağa götürelim. Ben bu oyunu ezbere biliyorum arkadaşlar yani. Bak senin o vahşi gözünü var ya öldürürüm. <clears throat> Şimdi masal kitabını alıp okuyalım. Bebe. <clears throat> En son sayfada şey yapacak. Evet. Biliyordum. <clears throat> Peluşumuzu koyalım. Allah. Abi ben doğruyu vermedim mi? Ben doğruyu verdim. Bak tavşan. Mal ya. Mal. <clears throat> Bitti. Uyudu bebeğimiz, çıkıp kapatacağız kapıyı. <clears throat> Ve sonraki gece her şey değişecek bu arada arkadaşlar. Pizza sipariş etmiştik önceki gecede. O yüzden evet. Onun da geldiğini fark ediyoruz. Kapıyı açmıyor mal. Evet, açamıyoruz artık. <clears throat> Ay çok tatlı ya. Ben buna tatlı derim. Ben buna tatlı derim. Bebeğe tatlı demem sadece. Çünkü bebek Dur ya. Seni şuraya atabiliyor musun? <laughs> Attım gittin hadi. Yok olmuyor. Dur ya ben başka bir şeyler atmayı deneyeceğim. Burayı açabiliyorum şimdi. Balon. Tamam, Lego. Lego'yu atabiliyor muyum? Ben küçük olduğundan atabiliyorum.
Of. Uğraştırmayacağım beni değil mi kanka? Yok, katılmıyor. En azından burada peluşumuz var. Aman aman. Bu benim peluşum, bebeğin değil. Bebek bu peluşu sevmediyse maldır. Ya. <clears throat> Şimdi uyuyalım. Ve bu geceyi de bitirmiş olduk. Abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda 3. gece geliyor.